Antrenman öncesi ve sonrası hemen protein tozu tüketmek gerekir mi? Whey protein tozu moleküler bakımdan diğer protein kaynaklarından daha düşük miktarda olduğu için çok hızlı sindirilebilir. Bu amaçla genel anlamda antrenman öncesi ve sonrası protein tozu tüketilmesi tavsiye edilir. Buradaki asıl konu sizin antrenman öncesi ve antrenman sonrasında nasıl beslendiğinizle alakalıdır. Antrenmandan 2 veya 3 saat önce bol proteinli güzel bir öğün yaptığınızda antrenman öncesinde, antrenman esnasında ve antrenman sonrasında kanınızda yeterli amino asit olacaktır. Bu durumda acil protein ihtiyacınız olmadığı için antrenmandan hemen sonra protein tozu tüketmenize gerek kalmaz. Eğer antrenman öncesinde kaliteli bir öğün yapmamışsanız antrenman öncesi ve antrenman sonrasında whey protein tüketmenizi tavsiye ederim. Bilimsel araştırmalarda kas kazanımı açısından antrenmandan hemen sonra protein tüketen grupla antrenmandan 2 saat sonra protein tüketen grup arasında herhangi bir kas farkı gözükmemiştir. Ayrıca antrenman sonrası vücut ısısı çok yüksekken sindirim enzimleri yeterli çalışmayabilir. Bu yüzden antrenman sonrası protein tozu içecekseniz en aşağı 15-20 dakika bekleyip nabzınızın düşmesini ve vücut ısısının düşmesini bekleyin. Ve sonuca gelecek olursak arkadaşlar, proteinin ne zaman alındığından öte gün içinde ne kadar protein alındığı daha önemlidir.